Süslen. Daha fazla süslen. Hadi hadi devam et. Daha çok pudra sür. Hı? Nandini sahneye çıktığında nihayetinde her şey boşa gidecek. Dans ederken yüzünü saklayabilir. Öyle olsa bile insanlar onu izleyip fotoğraf çekecek. Genelde bunu kimseye yapmam ama sana özel bir teklifim var. Aslında Nandini ve benim kapatmamız gereken bazı hesaplar var. Borçları kapatmalıyız.
Kim olduğumu bilseydin bana yardım etmeye gelmezdin. Yardımım için yalvarırdın. Nedeni ise Aarohi'nin kimseden yardım istemeye ihtiyacı yoktur.
Peki madem... Demek bana yardım edeceksin. Bilmeni istiyorum. Nandini hayatı bana zindan etti. Onunla olan hesabımı kapatmama yardım et.
Eski bir hikayeyi paylaşıyor gibiyiz. Reddedildin ve kırgınsın. Peki. O halde anlaştık. Ne yapılması gerekiyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.